İnanılmaz. Üf. Hadi başlayalım. Evet, hadi başlayalım.
Hayırseverlik, yardımseverlik, iyilikseverlik, muhteşem kalplilik.
Muhteşem. Ben
Pandemi öncesinde sahnelere çıkıyordunuz Sayın Uğur Karakoç. Mekanlarda çaldığınız ortalama ne kadar para alıyordunuz?
150-200 lira civarı falandı genel olarak böyleydi yani. Zaten daha da fazla alan ve daha da fazla veren bir yerde yok Eskişehir'de.
Mesela bir çift baget ne kadar?
Bunlar herhalde 110-120 civarı falan oldu.
Peki yol parası ne kadar? Gidiş geliş evine.
Yani taksiyle gidip geliyorsan 40 lira 50 lira civarı falan.
Bir müzisyen kapısından çıktığı andan itibaren yola 50 lira, bagetine 110 lira, yemeğe içmeye ne kadar veriyorsun?
20-30 lira civarı diyelim.
Sen bayağı 30 lira üstüne para harcayıp müzik yapıyormuşsun hayırsever bir müzisyen olarak.
Evet. Tabii 150 lira aldığını varsayarsan.
Ama şimdi hayırsever fotoğrafçılık hayatınıza devam ediyorsunuz. Bir takım ikramlar, insanlardan gelen size hadi bize bir çekiverseneler, hadi bunun devamı gelirler.
Hı hı. Tabii ki. Reklam filmi diye anlaşıyorsun. Bir de fotoğraf çıkıyor sonra üstüne. Zaten deklanşöre basmak zor bir şey olmadığı için herhalde bunu kendilerinde adamlar hak buluyorlar. Evet. Hayırsever bir müzisyen olarak bu bagetlerle çalıyorum. Hayırsever fotoğrafçı olarak hayatımda bayağı bir şey değişti. Ne değişti hatırlamıyorum ama ne değişti benim hayatımda ya fotoğrafçı olarak?
Bir ben para falan kazanıyorsun ara sıra ama genelde de hayır.
Ne? <laughs> Arada sırada para falan kazanıyorum, evet doğru.
Benim başıma bir kere şöyle bir şey gelmişti.
Para mı kazandın?
Para kazandım.
Şaka yapıyorsun.
Ama nasıl para kazandım? Bak şimdi bir günlük anlaştık. Bir günlük sadece portre çekeceğim. Toplam 3 saat sürecek.
Aha.
Ve ben de söyledim fiyatını.
Hı hı.
Bana karşımdaki insan şöyle bir teklifte bulundu. Ben sana ekstra bir miktar daha para vereyim.
Hı hı.
Çünkü benim sana soracağım sorular var. Ben sana danışacağım dedi. Danışmaya yüzüm olsun dedi. Ben şoka girdim. Türkiye'de böyle bir insan yaşıyor muydu dedim.
Adam sosyoloji ve psikoloji okuduğundan dolayı biliyordur diyeceğim ama.
Hiçbir şey okumak değil yani bunun olayı. Okumuş bir sürü insan var. Gene bana da kıyak yapsana. Yani adam tıp bitiriyor, senden kıyak istiyor. Senden bir şey istiyor. Okumak değil mevzu yani.
Tabii canım.
Onu bunu bitirmiş olmak değil.
Doğru. Aynen öyle.
O yüzden ben sana o okumuş olmanın getirdiği insanlar katılmıyorum. İçinde insan olmanın getirdiği insanlar. Bak sen,
Yok, ben de katılmadım bir an zaten söylediğim şeye sonrasında. <laughs>
yani benim başıma gelen en ilginç olay oydu. İstediğimin üstünde para verdiler. Genelde çünkü bir para söylerim, benimle pazarlık ederler. Hadi ilk sefer böyle olsun. Bak gerisi gelir. Bak benim kuzenim de çok sever, fotoğraf çektirir. Seni şununla tanıştırırım. Bundan sonra buraya bağlarım. Bak gören bir daha gelir, bir daha ister falan. Ben çok bunu duydum.
Güzelmiş.
Son müzisyenliğe geri dönüyorum. Bayağı hayırsever ve üstüne para vererek müzik yaptığım bir dönemden çıktın.
Hı hı. <laughs> Dönemden çıkartıldım daha doğrusu.
Kovuldun. Kıçına tekmeyi bastın.
Kovuldum. Artık buradan yeter senin bedava müzik yaptın. Daha doğrusu sizin müzik yaptığınız dediler yani bütün müzisyenlere. Sonra da bir de üstüne devlet sağ olsun bu insanlara bir de proje karşılığında aylık 1000 lira para vermeyi teklif etti. Ve şöyle de bir durum var. Yani sen onlara müzisyen olduğunu kanıtlayacaksın.
Hadi bize müzisyen olduğunu kanıtla bakalım şurada.
Yapıyorum.
Defterin üstünde.
Müzisyen olduğumu defterin üzerinde kanıtlayayım.
Evet.
Ben yazarak kanıtlayacağım hemen.
Ama olmaz, ben kabul etmem.
Olmaz mı öyle?
Bagetlerini ne yapacaksın o işin?
Bagetlerimle ne yapayım mesela?
İşte bagetlerini kullanarak bana bir proje sun. Mesela sen şu an kendini kanıtlamak zorunda olan bir müzisyensin.
Hı,
Hadi bana kendini kanıtla, nasıl davulcusun.
baget çevirebiliyorum.
Ben inanmadım ya. Beni tatmin etmedi müzisyenliğin. Bu gayet şovmenlik, akrobasilik gibi bir şey yani.
Hayırlı olsun.
Bunu çalışan herkes. Şöyle şöyle yapıyorsun biliyorum, gördüm. Kanıtlayamadın. Ne oldu? Alamadın 1000 liranı. Yazık oldu.
Ya zaten 9 aydan beri 1000 lira para alacaktık. Onu da alamadık. 1000 lirayla da iyi iş yapardık ha valla. Bir de böyle yapanlar. Vuranlar mesela. En sevdiğim onlar. Ben genel olarak onları çok seviyorum. Genel olarak reverb vermeyi seviyorum. Böyle bir tane vurayım böyle yayılsın böyle. Oh mis. Fış fış yayılsın böyle. Eğer bir reverb istiyorsanız hamama gidin. Trampeti çok iyi.